Galatasaray Perşembe günü saat 22'de Şampiyonlar Ligi'nde ilk hafta mücadelesinde Eintracht Frankfurt'la karşı karşıya gelecek. Saat 22'de TRT1'den tabii naklen yayınlanacak bu karşılaşma. Her şey zafer için. Fanatik gelsin bakalım. Galatasaray'ın ilk hafta heyecanı başlıyor. Ağrıları devam eden Osimhen'in Frankfurt deplasmanında iğneyle oynamayı... Ya bir dakika, bir dakika. Ya şu nasıl bir kutudur? Kusura bakmayın yani özür dilerim de Barış Kerem'i sonunda sildi Instagram'dan. Ya niye gerek var böyle bir şeye?
Sayfanın editörü Galatasaraylıdır. Bak iddia ediyorum sana. Bu sayfayı yapan editör Galatasaraylıdır.
Yani ya böyle bir manşete, ya böyle bir başlığa gerek yok.
Ve başka bir şey. Bunun üzerine söylemiyorum bak. Genelleme de yapayım. Emin ol benzer bir durum olsa sayfa editörü, çünkü artık editörler bile, muhabirlerin ötesi editörler bile bu noktaya geldiler. Fenerbahçeli bir editör de sayfa yapıyor olsa, bu sadece fotomaç üzerinden okuma, fanatik üzerinden milliyet, hep genelde böyle. Onlar da aynı şeyi yaparlar.
Ya sayfa editörlüğüne kadar bu olay tesir etti mi?
Yaşıyorum ve üzülerek söylüyorum. Bak söylüyorum ben sana.
Yaşıyorsun bir de. Oh! Vay arkadaş.
Bu aynen öyle.
Neyse. Osimhen'in Frankfurt deplasmanında iğneyle oynama ihtimali varmış. Gelen bilgiler de Osimhen'in bu maçı hedeflediği ve oynamayı çok istediğine yönelik. Tabii şimdi Okan Hoca'nın Lemina ve Singo konusundaki kararı bekleniyor. Üçlü savunmayla başlayabilir mi acaba deniyor. Yani aslında burada sanki biraz Singo'ya bir yer arama durumu mu var şu an Galatasaray'da?
Bence sade Singo'ya yer aramıyor hoca. Sade ona yer aramıyor. Yunus'u nereye koyacağını düşünüyor. Barış Alper'i nereye koyacağını düşünüyor.
İlkay.
İlkay'ı ne yapacağını düşünüyor. Şimdi başlangıç çok önemli. Ben Frankfurt maçının Galatasaray adına iyi bir açılış maçı olacağını düşünüyorum. Yani evinde oynuyormuş gibi oynayacaktır. Frankfurt, evet, birincisi o.
Orta karar sertlikte bir takım mı?
İkincisi seyirci anlamında da ciddi destek alacaktır. Çok net bu. Hiç tartışmayız bunu. Ve Şampiyonlar Ligi moduna girince, Şampiyonlar Ligi modunu açınca Galatasaray başka oynuyor biliyorsun.
Şu bir gerçek. Süper Lig'de ilk 5 haftada gördüğümüzden daha farklı bir sürecin içerisinde olması gerekiyor.
Çok çok, çok gerekmesine bile gerek yok. Göreceğiz onu. Bak söylüyorum.
Bunu ben atletizm ve fizik olarak söylüyorum.
Anladım. O mod biliyoruz geçen sene, önceki seneler. Oraya çıktığınız zaman o vitrinin etkisi, o müziğin etkisi, o beklentinin etkisi, bu sezon beklentisi de çok yüksek topluca.
Bu maç bize şunu gösterecek Tayfun abi. Yani Galatasaray'ın Frankfurt maçında oynayacağı futbol ve alacağı skor Ligde ya biz nasıl olsa burada maç kazanıyoruz mantığında mı yaklaşıyor? Yoksa gerçekten şu an fizik olarak, atletizm olarak tempo konusunda bazı sıkıntıları mı var Galatasaray'ın? Bunu görebileceğimiz bir maç.
Onu göreceğiz. Şimdi beni yanlış anlayabilir insanlar.
Frankfurt maçında.
Kusura da bakmasınlar. Ben böyle söyleyeceğim çok net. Dışarıdan baktığınız zaman Galatasaray'ın Türkiye Ligi'ni Şampiyonlar Ligi'ne hazırlık, antrenman ne diyelim alanı gibi gördüğünü düşünüyorum.
Yo, bu yanlış anlaşılacak bir şey değil artık.
Ya ben, hayır, diğer takımlar açısından denilebilir
Fenerbahçe'nin de yani Avrupa Ligi'ni hazırlayabilir kendini.
gibi. Çok yüksekti Galatasaray kadrosu 1, Galatasaray oyun gücü 2, hedefler 3.
İşte hazırlık diyorsun da bu lig seni ne kadar yarışmaya hazırlıyor onu da sabaha kadar tartışırım seninle.
Hı hı. Bunun hiç tartışacak tarafı yok. Hiç tartışmaya gerek bile yok.
Yani bu lig seni Frankfurt maçına hazırlamaz.
Bu lig işte
Bu lig seni Manchester City'ye, Liverpool maçlarına hazırlayacak değil.
zaten eğer öyle bakarsan kaybedersin. O şekilde görürsen kaybedersin. Zaten o şekilde görmüyordur teknik adamda. Neredeyse 4-5 yıldır biz bunu görüyoruz. Ligimiz yukarıdakiler ve aşağıdakiler noktasında çok genişledi, çok açıldı. Ara açıldı. Yukarıda 2-3, 2 bazen 2,5 ve aşağıdakiler oluyor. Ve aşağıdakiler de seni Şampiyonlar Ligi'ne, hele ki yeni formattaki Şampiyonlar Ligi'ne hazırlama aşamasında zor bir lig. İşin tabii ki uygulama yanları ayrı. Nedir o uygulama yanları? Kart görmeler, sakatlıklar, cezalar. Bunları da ligdeki kart gördü oyuncu 3 hafta oynayamayacak, maç eksiği gibi bir şey olur. Yani hazırlama anlamında söylüyorum. Ne bileyim, sakatlandı, Şampiyonlar Ligi'ne gelemeyebilir. Bunlar ayrı bir şeyler. Ama asıl demin dedim ya, antrenman mantığıyla bakmak. Bence o mantıkla bakmak doğru mudur? Hava ona getiriyor sizi. Durum sizi ona getiriyor.
Çünkü çok büyük bir makas var. Yani şu an kabul edelim, özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'ın teknik direktörlerinin forma şansı vermediği oyuncuların ilk 11'de çıktığı maçlarda dahi rakipleriyle arasındaki makas yüksek.
Evet işte. Şimdi bak, takım adı deklare etmiyorum. Kadrolar üzerinden bakarak söyleyelim. Eintracht Frankfurt Leverkusen'le oynuyor.
3-1 kazandı Leverkusen.
Bayern Münih'le oynuyor. Dortmund'la oynuyor. Schalke'yle oynuyor.
Schalke ile oynamıyor.
Hayır. Şeyde söylüyorum, liginde, kendi liginde.
Tamam. Alt ligde Schalke.
Doğru söylüyorsun, düştü ya. Aa, ben hala orada görüyorum.
Uzun zamandır o da Hamburg çıktı.
Hamburg daha kızımın şehri Hamburg daha yeni yeni geliyor ama en azından bir 6 tane kendi liginde ne diyelim kafa kafaya oynayacağı takım var.
Ya Tayfun abi, Bundesliga'dan bahsediyorsun sonuçta.
Evet. Gel İngiltere Premier Ligi'ne, hani bundan sonra Galatasaray City ile oynayacak, Liverpool oynayacak diye söylüyorum ya. Mesela İşte verdik örneğin Liverpool. City ile oynuyor, United'da oynuyor, Tottenham'la oynuyor. Sayayım mı daha aşağı doğru?
Şimdi bugün Tottenham Villarreal maçıyla başlıyoruz mesela. Tottenham zaten Premier Lig'de bu seviyenin çok üzerinde maçlara çıkıyor. Dön Villarreal'e, Villarreal'de Real Madrid'le oynuyor, Atletico ile oynuyor, Barcelona ile oynuyor, Bilbao ile oynuyor, Sevilla ile oynuyor, Betis'le oynuyor.
Abi.
Betis dediğin takım La Liga'da etkinlik gösteremese de Konferans Ligi finalistiydi.
İşte bak neleri konuşmak gerekiyor. Yayına başlarken neleri konuştuk.
Yani mevzumuz bu aslında. Ben Türkiye Süper Ligi'nin hiçbir şekilde bizim Avrupa'daki takımlarımızı lige hazırladığını düşünmüyorum. Yani Şampiyonlar Ligi'ne de hazırlamıyor, Konferans Ligi'ne de hazırlamıyor, UEFA Avrupa Ligi'ne de hazırlamıyor Tayfun abi.
Şampiyonlar Ligi'ni hazırladın.
Hazırlamıyor.
Ya
Bu kadar rekabetin düşük olduğu bir ortamda sen Avrupa ile mücadele edemezsin.
rekabet düşük mü? Olur mu öyle şey, görmüyor musun? İki kulübün başkanları nasıl rekabet ediyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar.
Hasımlık başka, rekabet başka.
<laughs> Ya.
Hakem belli oldu galiba, değil mi?
Olması gerekiyor. Kimin?
Şampiyonlar Ligi Galatasaray maçının hakemi İtalyan hakem Marco Guida oldu. Perşembe günü İtalyan Marco Guida karşılaşmayı yönetecek. Bunu da belirtelim ve devam edelim. Dev sahnede süper kazanç Milliyet gelsin bakalım. Tabii işin bir de ekonomik yönü var.
Elbette, elbette.
Önemli bir kısım. Şampiyonlar Ligi performans gelirlerinin yarısı prim olarak takıma dağıtılacak. UEFA'dan her galibiyet için 2 milyon 100 bin euro ve beraberlik karşılığında 700 bin euro alacak Sarı Kırmızılar bu ödülün yarısını kasaya koyarken kalan bölümünü oyunculara verecek. Yani 2 milyonluk bir gelir elde ettiğini düşünsek Frankfurt deplasman galibiyetiyle beraber bunun 1 milyonu kasada olacak, 1 milyonunu oyunculara dağıtacak.
Şimdi Galatasaray bütçe sistemini bir ritme koydu. Yani borçlar ödendi, Bankalar Birliği'nden çıktı. İçeride olması gereken ödemeler de şu anda gidiyor. Yani o planlamayı gayet doğru yaptılar ve doğru da gidiyor. Şampiyonlar Ligi'ne ayak bastı parasını alacak. Ondan sonra da galibiyet ve beraberlikler üzerinden her türlü gelire bakacak. Bu arada oyunculara da denilecek ya da hissettirilecek arkadaş. Burada denildiği gibi işte çıkacaksın, maçını kazandın mı? Tabii ben bunu hani genel söyleyeyim. Yarısı kulübe, yarısı size mesela denilecek. Bu da çok önemli bir, kim ne derse desin, çok iyi paralar kazanıyor olurlarsa olsun motivasyondur.
Oyuncuya ekstra bir gelir kapısı.
Çok yani. Tabii canım. Hiç <laughs> artı gelir hiçbir oyuncunun hayır diyeceğini sanmıyorum açıkçası. Yani hiç aklımızın ucundan bile geçmez. Bu tabii önemli bir şey ama ben başlangıcın her zaman için çok önemli olduğunu düşünüyorum ve Galatasaray'ın da Şampiyonlar Ligi başlangıçlarını hiç fena yapmadığını kafamda düşünüyorum hep. Yani sonucun üzerinde değil, oyunun, güçlü oyununu orada koymaya başlıyor. Tabii kritik nokta Osimhen.
Okan
Osimhen oynar mı sence?
iğneyle oynayacak diyorlar işte.
Bence iğneye bile gerek olmadan oynayacaktır.
Yani haber öyle diyor.
Ya ben iğneye gerek olmadan oynayacağını düşünüyorum.
Okan Buruk oyunu Şampiyonlar Ligi'nde çok beğeni topladı.
Evet, katılıyorum.
Ama Okan Buruk oyununa, yani Okan Buruk futboluna Şampiyonlar Ligi'nde artık sonuç alabilme odağını da eklemesi gereken bir Avrupa sezonuna başlıyor.
Elbette haklısın. Şunu da mutlaka
Yani Bayern Münih Galatasaray maçını anımsa. İnanılmaz bir göz zevki. Çok iyi oynayan bir Galatasaray ama sonuç alamadı.
bak, çok doğrusun ama şunun mutlaka altını çizmek lazım. O karşılaşmada tercihleme konusunda, tercihler konusunda Okan Hoca'nın eli çok zor değildi. Sen de ben de Galatasaray muhabirleri de sokaktaki insan da 3 aşağı 5 yukarı 10 ismi koyabiliyorduk nasıl oynayacak.
Kadrosunu biliyorduk.
Şimdi tercihleme konusunda Okan Hoca'nın hep şey diyoruz ya, güzel bir sıkıntı. Bence güzel tarafını bak bir tarafa bırakalım. Ciddi bir konu bu şu anda.
Hı hı.
Sané'yi mi oynatacaksınız ki bence Sané başlayacaktır. Barış Alper'i mi, Yunus'u mu, Saray'ı mı, Lemina'yı mı? Bak konuştuğumuz bölge Torreira kesin oynayacaktır.
İlkay,
İlkay'ı mı?
Singo.
O Osimhen mi oynayacak? Icardi'yi nasıl oynatacaksınız? Girecek mi, girmeyecek mi? Bak bunlar bence çok... Ve asıl önemlisi deplasmana gidiyorsunuz. Güçlü bir Bundesliga takımına karşı oynayacaksınız. Mutlak hücum oynayan bir takım. Leverkusen maçında da gördük. Siz savunmanızı nasıl yapacaksınız? Hadi sol bekiniz tamam da sağ bekte ne yapacaksınız? Salah'la mı oynayacaksınız yoksa Singo mu olacak orada? Hani ya hoca açısından çok güzel, ne diyelim, hoş bir çeşitleme falan diyoruz ya böyle.
UEFA kadrosunu da verdi arkadaşlar ekranlara.
Bunu diyoruz ya, aslında bence hoca açısından çok zor bir tercihleme durumu.
Frankfurt'un teknik direktörü de Dino Toppmöller. Şimdi ona bakıyordum da Dino Toppmöller, Klaus Toppmöller'in de oğlu.
Ha.
Tabii Dino Toppmöller, Klaus Toppmöller'in de oğlu. Klaus Toppmöller de Alman futbolu için çok önemli bir isimdi.
Çok.
Galatasaray'ın kadrosunu da ekranlara getirmiş olduk. Şimdi tabii ki abi.
Şimdi bir şey soracağım sana. Orta sahanı alayım hemen.
Ben Lemina, Torreira ve Sara ile başlayacağını düşünüyorum.
Şampiyonlar Ligi oynuyorsun. Torreira, İlkay ve ben çok net söyleyeyim, Lemina değil, yanına Saray'ı koyacağını düşünüyorum.
Şundan dolayı bu tercihim. Yani İlkay bence Galatasaray'ın ilerleyen dönemde çok net oyun aklı olacak ama beraber oynama pratiği ve daha kolay adaptasyon sağlayan bir üçlüyle bu maça başlayıp İlkay'ı oraya yavaş yavaş ben monte edebileceğini düşünüyorum Okan Hoca'nın.
İlkay City'den Barcelona'ya gittikten sonraki <clears throat> 3 hafta içinde tıkır tıkır girdi ve oynadı. Niye oynadı orada? Hemen çünkü Guardiola'nın ezberindeki oyun benzeri orada da var.
Tam burada o zaman senin mantığına göre burada oturan isim kulüp tarihinin en pahalı transferi Gabriel Sara olacak.
Yok, ben Sara'yı oynatır dedim.
Sen Lemine'yi oturtuyorsun.
Evet, Lemine'yi oturtuyorum.
Şimdi ben de bu maçta orta sahada Lemina direncinin, hatta bana göre lig genelinde eğer ki İlkay oynayacaksa Lemina direncinin çok daha önemli olacağını düşünüyorum Galatasaray adına.